Bir mağaza satışları arttırmak için kazakları etiket fiyatları üzerinden %20 indirim uyguluyor. Mağazadan iki kazak alan müşteriye ikinci kazak için indirimli fiyat üzerinden %20 indirim daha yapıyormuş. Ben bu ürünlerin etiket fiyatına 100x dersem %20 indirim uygularsa ne olur? 100x'in 80 bölü 100'ü diyorum ve indirimden sonraki fiyatını buluyorum. Buradan 80x olarak indirimli fiyatını buldum. 100x'ten bir tanesini 80x'e vermiş. Sonra diğer kazak için %20 indirim daha uygulamış. Diyorum ki 80x'in de 80 bölü 100'ünü yapıyorum diyorum. Ve buradan da 64x olarak diğer kazağın fiyatını buluyorum. 64x. Yani toplam müşteri bize 144x TL para verdi diyorum. Mağaza bu satıştan %8 kar ettiğine göre kazakların etiket fiyatı üzerinden yüzde kaçla belirlenmiştir? Ben bu kazakların maliyetine 100A dersem ne yapacak iki kazak? 200A maliyeti olacak değil mi? 200A'nın %8'i, 200A'nın 108 bölü 100'ü diyorum. Ve buradan 144x'e eşitliyorum. Buradaki 108'in amacı maliyetin üstüne para koymak. Yani buradaki 8'lik dilim sadece benim kar miktarım olacak. Şimdi buradaki %200'ü sadeleştiriyorum. 2 yazıyorum. 2 çarpı 108 216A eşittir 144x ise x'i de buradan 1,5A olarak buluyoruz. X 1,5A'ymış. Hemen 100x yerine 1,5A'dan 150A yazalım. Bana kazakların etiket fiyatı yüzde kaç karla belirlenmiştir diye sorduğu için 100A'nın bölü 150A diyorum. Yani maliyet bölü etiket fiyatı çarpı 100'den de %50 olarak kaç karla belirlendiğini buluyorum. Cevabım E seçeneğidir.